Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Sıla Korkmaz. Videonun başından da anlayabileceğiniz üzere Erasmus'a gidiyorum ve bavul hakkındaki fikirlerimi, nasıl yaptığımı ve şimdi sırt çantamı hazırlayacağım ve yarın gidiyorum. Hani bu konu hakkındaki yaşadığım tecrübelerimi, deneyimlerimi sizlere aktarmak amacıyla bu videoyu çekiyorum. Umarım gidecek olan veya gitmek isteyen herkesin işine yarar. Bir türlü konuşamadım. Konuşamadığımdan da anladığınız üzere oldukça yorgunluk veren bir olay. <laughs> Yani az önce arkadaşımla konuştuk, bu kadar olacağını bilseydik bir daha düşünürdük gibi. Ama tabii ki güzel yanları da var. Şimdi ben şey yapmayayım, şimdi yorumlarda şey gelecek, neler diyor bu falan filan ama arkadaşlar son gün çok yoruldum yani. <laughs> Biraz da yorgunluğuma verin falan. Şimdi ben bagaj işlerini ne yaptım? Şurada arkamda iki valizim var. Buraya fotoğrafını koyacağım. Ben onlarla gidiyorum. Ben başta şey diyordum işte, ya ben tek valizle giderim. Ne var ya, abartıyorlar, oradan da alırız sanki falan filan diyordum ama arkadaşlar sığmıyorsunuz. <laughs> Yani bunu üzülerek söylüyorum. Gerçekten sığmıyorsunuz tek bir valize. Ve maalesef ek valiz alıyorsunuz, ek bagaj alıyorsunuz. Yani bunu hakkında yapabileceğimiz bir şey yok. Ben buradan Antalya'ya uçacağım. Antalya'dan da Varşova'ya uçacağım. Benim okulum nerede? Lublin'de. Bir de oradan otobüs yolculuğumuz var. Şimdi ben bu uçak biletleri nasıl, ne kadar aldım falan bunları bir söyleyeyim. Ne kadar bagaj aldım. Sonra sırt çantamı nelerle dolduruyorum onu söyleyeyim. Bir de valize neler koydum. Kısacası onun bir özgeçmişini yapayım. Yani bavul hazırlamayı çekerdim ama buraya görüntülerini koyacağım. Vakumlu poşet aldım. Vakumlu poşetlerle çok rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Ya ben vakumlu poşet yaptığımda çok garip bir şekilde bavulumda çok yer kapladı. Belki orta boy iki valizle gittiğim için olabilir. Ama kesinlikle battaniye veya mont gibi ürünlerde vakumlu poşet çok işinize yarar. Zaten elektrikli süpürgeyle çekiyorsunuz. Buraya bir yerlere fotoğraflarını koydum şu an ben. Videosunu kısa. Oradan da anlayabilirsiniz. Gayet kolay ve pratik, sizin işinize yarayabilir. Böyle yorgan falan götüreceksiniz. Ben yorgan falan değil, nevresim götürdüm. İşte bir de battaniye falan götürdüm. O tarz konularda işime yaradı diyebilirim. Şimdi ben biletleri ne yaptım ondan bir bahsedeyim. O kadar yorgun duruyorum ki yani bahsediyorum ama neden bahsediyorum hani. Şimdi ben yarın Antalya'ya uçacağım. Antalya'ya Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan uçuyorum. Çünkü Antalya'dan uçak bileti buldum. Normal klasik 15 kilo Türk Hava Yolları'nın bagaj hakkı oluyordu. Bir de 8 kilo el bagaj hakkı oluyor. Ben şimdi 8 kiloluk el bagajını hazırlayacağım. Şöyle söyleyeyim. 15 kilo hakkım vardı zaten. Ben şimdi ölçtüm. Bu arkamda gördüğünüz büyük iri yarı bavul 20 kilo çıktı. Zaten baştan kaybettik. <laughs> Yanında da bir küçüğü vardı. Çok da küçük değil, o da orta boy. O da 10 kilo çıktı. Dedim 30 olacak. Bir 15 kilo daha alacağım. 60 kilosuna 5, ne 5 lirası ya. <laughs> 5 kilosuna 60 lira. Yani beynim böyle istiyor ama öyle değil. <laughs> 5 kilosuna 60 lirayla ben 180 lira ödedim ona. Tamamdır. Bu Türk Hava Yolları kısmı. Antalya'ya geldim. 8.10'da bineceğim işte, 9.30 gibi Antalya'dayım. Arkadaşım gelecek 11 gibi.
Sabah 5.30'da uçak var. Corendon'la uçuyoruz. Oradan ben bile uçak biletini çok uygun almıştım. 523'e almıştım ama sadece 8 kilo el bagajı var. 0 kabin şey hakkım yok yani. <laughs> Hani hakkım yok derken çok üzülüyorum. Ben oradan 30 kilo alacaktım ama gerçekten fiyatları çok pahalı. Hani ama böyle tek uçuş baktığımdan yine daha uyguna geliyormuş. Hani onu araştırdığımda. Yani benim 30 kilom var. 20 kilosu 50 euroydu. 30 kilosu da 75 euroydu. Bu fiyatı ödedim arkadaşlar. Zaten bununla ilgili bir içerik var kafamda, Instagram'da paylaşacağım. Yani bagaj <laughs> fiyatına biletten daha fazla para verdim adlı eserim yani. Neyse efendim. Şimdi ben sırt çantama neler koyuyorum ve valize neler koydum onlardan bahsedeyim. İlk olarak şu iki valize neler koydum. Ya ben Lublin'e gidiyorum ve Polonya soğuk bir ülke. Gerçekten 20-25 kazak koyacaktım. Olabildiğince düşürdüm ama bir 15-16 tane sweatshirt'ümsü, kazağımsı şey koydum. 2 tane mont koydum. Bir tanesi orada. Benim böyle kürklü bir montum var. Çok yani ağır bir mont. Zaten <laughs> tüm bavulumu o kapladı ama zaten burada da giyemiyorum. Yani giyiyorum ama tam kışlık bir mont götürmesem de olmaz yani, üşürüm falan filan. Zaten bir bot bir çizme bavulu kapladı. Ayağımda da spor ayakkabıyla gideceğim. Onun dışında pantolon koydum. Tight koydum. Termal tight ve termal polar hırka aldım. Bunlar benim çok işime yarayacağını düşünüyorum. Sizin de aklınızda bulunsun. Kesinlikle termal tight veya işte termal polar tarzı ürünler alın. Şişme bir yelek koydum. Her şeyle giyerim diye. Onun dışında işte pantolon, klasik bir sürü çorap koydum. Başka neler koydum ya? Bu tarz eşyalarımı koydum yani. Ekstra da bir şey yapmadım. Dediğim gibi nevresim koydum. Battaniye koydum. Bunları yaptım. Şimdi de burada sırt çantamı hazırlayacağım. Yani kurutma makinesi falan götürmek istemiyordum ama şu Dyson'ın başlıklarını falan götüreceğim. Laptopum, şarj aletlerim. Bunları hazırlayacağım bakalım nasıl olacak. Hızlandırılmış bir şekilde yapalım. Bu arada demeyi unutmayın. Ben bagaja bayağı aldım Türk kahvesi. Hediye de ederim diye bu Keyif Türk kahvelerinden bir sürü aldım. Abdullah Efendi de almış olmam lazım. Arkadaşlar Almanya'da var ama ya Polonya'da bulamazsam çok korkuyordum. Olabildiğince aldım. Valla Konya şekeri falan da götüreceğim. Konya'yı seyahat etmiştim en son. Bakalım. Şimdi şöyle bir hatırlatma yapayım. El kabinine, bu ne ya? Bir şey oldu. Neyse. El kabinine, aa ben takılarımı hazırlamadım. Uf, sakin. El kabinine 75 milimden fazla sıvı şey koyamıyorsunuz. Bu demek oluyor ki 75 milim üzerine bir şey çıkmayacaksınız. Mesela bu kaç milim? Ben buna bakarak aldım galiba. 125 milim. <laughs> Bakarak almamışım. Mesela bu 125 milim. Bu benim yüz temizleme şeyim Garnier'in. Konuşamıyorum artık. Bu da Elidor'un saç kremi. Bu 170 milim, bu 120 milim. 125 milim. Ben bunları koyamam. Atılır falan, yazık günah yani, israf. Bunları ayıralım. Zaten kullanacağım orada. Ama mesela bakın bu benim fondötenim.
Bu 40 milim. Ben bunu koyabilirim. Bunda bir sıkıntı yok. Ya da şurada bir seyahat boy şampuan almıştım. Bu 100 milim. Bunu koyamam. <laughs> Hiçbir şey koyamıyormuşum. Buradan bunu anladık. Ya da işte rimelim var. Bu 40 mıydı? Kaç? Çok az ya. 6 milim. <laughs> Hani bunu koyarım gibi düşünebilirsiniz. Ojelerim kaç milim? Yazar mı? Hiçbir şey arkadaşlar. 9 milim. Bunları koyarsınız. Bunlarda sıkıntı yok. Mesela duş jeli almıştım. 50 milim. Çok şükür bunu koyabilirim yani. Pantene'in şampuanı var 90 milim. Aa, bunu koyayım daha iyi ya. 100. Bu arada böyle bir kılıf aldım bakalım. Kaybetmeyeyim diye, inşallah kaybetmem öyle. Allah korusun yani. Neyse. Yanınızda kesinlikle almanız gereken sırt çantanızda falan Türk kahvesi uyarımı yaptım. Yedek maske falan fix de zaten. Parol, Dolarex, Augmentin alın yani. Annem hatta derece falan da aldı. Belki ateşini ölçersin de. Ben ateşim olup olmadığını anlayabiliyorum. <laughs> O yüzden bilmiyorum, almayacağım galiba ama siz alabilirsiniz. Bir yerden sonra 16 milim ya, ben de sayıyorum. 40 milim girer. Yani şu saç spreyim ve iki şampuan ve şey sorun oldu. Bir de lens kutumda zaten küçücük şeyler olur. Onları koyarım, sıkıntı olmaz. Ya ben bir sürü defter mefter çantaya dolduracaktım ama gerek yok arkadaşlar ya. Değmez yani. Eyeliner'ım var. Eyeliner'ım kaç milim? Resmen milim çalıştık burada. 1 milimmiş arkadaşlar. Yani bunun hesabını bile yaptım. Neyse. Şimdi bunlar fix. Bunlarda bir sıkıntı yoktu. Bunları bir koyalım. Güzellik, bakım falan filan. Hemen de doldu maşallah. 1 kiloya ulaştık. Şurada kaş kalemi şey falan vardı. İlaçlarımı koyayım da. Ay ne bitmez bavulmuş. Saat kaç oldu? 10.30. Çok harika. Yarın gidiyorum ben hala. <laughs> Törpüm var. Böyle cımbızım falan var. Bunları sakın unutmayın, cımbız falan. Ben makas da alıyorum. Bunları unutmayın arkadaşlar. Sıkıntı yaşarsınız orada. Yani lazım olur. Belli olmaz. Ben her şeyden bir tane almaya çalıştım. Bir tane eyeliner, bir tane far kalemi falan. Ruj falan almamışım. Ona bir bakayım. Bir tane far paleti götüreceğim. Her şeyden bir tane olsun. Oradan alırsınız zaten. Şunu eklerim ben daha. Türk kahvelerini koyacağım. Bir tane ağda aldım böyle. Ben bunu pek kullanmam. Yüzüm için kullanırım belki ama aldım. Pasaport zaten. Şu başlıkları koyacağım. Bir de 2-3 defter koydum. Bir tane kalem kutu aldım. Ne olur ne olmaz. Belki yani oradan da çok alırım da böyle bir kalem kutu ayarladım kendime içine.
Şey yapabilirsiniz ya. Ben hiç günlük tutabilen bir insan değilim. Hep tutmayı isterim de. Buna bir anılarımı yazacağım. <laughs> Sanki <laughs> Sıla'nın seyahat jurnali gibi bir şey olacak ama bilmiyorum. En azından siz okursunuz. Belki bastırırım yani. <laughs> Belli de olmaz benim işim. Bunlar bir iki defter işte. Tarak arkadaşlar, kesin unutmayın. Ben açıklamalar kutusuna bir liste yapmıştım. İşte laptopumu falan da hep çantaya koyacağım. Şu çantayla gideceğim. İnşallah sığarım yani. Bir de şöyle bir bel çantam var. Buna da işte pasaporttur, kimliktir, paradır falan. Bunları sıkıştıracağım. Aman kimlik, pasaport, para bunlar çok önemli. Bir de teknolojik aletler. Gerisini unutun. İlaç, milaç dışında da gerisini unutun. Gözlük, lens olur. Telafisi var. Hani orada telafi edersiniz. Çok da strese girmeye gerek yok. Şaka gibi bir tane ceketimle montum sığmadığı için mevsimlik bir mont da almıştım yanıma. Bunları da sırt çantasına sığdırmayı düşünüyorum. İnşallah başarabilirim. Şimdi bunu deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Sığarsa tekrar konuşacağız. Görüşürüz. Arkadaşlar selam tekrardan. Çantam devrilmiş. Ölçtüm. Ölçtüm ne ya? Tarttım. Bu 6 kilo falan çıktı. 5-6 kilo arası olması lazım değil mi? 6 kilo bile değil ya. 5 kilo falan çıktı. Laptopum bir de şarj aletleri falan girecek. 8 kilo geçmez diye düşünüyorum. Laptopum çok hafif çünkü 5 kilo çıktı. Tamam, sorun yok. Bunlar sığdı. Ama yani inşallah sığar. Elime de özbek alacağım. Belki laptopu ona sığdırırım da. Yani rezillik artık, ben anlamadım. Neyse sığdı laptopumla. En son telefon, teknolojik cihazları yarın halledeceğim. Ama sonuç olarak sığdım buna. Ama o kadar şişti ki böyle bir çanta görülmedi ya. Vallahi yani ve şey problem oldu. Ben ceket de koyacaktım. Montu koyunca doldu. Ceketle eşofman mı kombinleyeceğim? Ben anlamadım yani. Ve ben eşofmansız yolculuk yapmaktan nefret ederim. Pantolon falan giymek istemiyorum yarın. Bilmiyorum neler olacak. <laughs> Zaten onu da vloglayacağım ama benim bavul hazırlığım bu kadardı. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Böyle biraz sırt çantası, bavul hakkındaki düşüncelerimi falan söyledim ama kesinlikle bu tavsiyeye de dikkate alın. En sonda söylemiş olayım bu tavsiyeyi. Bavulunuzu 2 hafta önce hazırlayın. Ben 3-4 gün öncesinden biraz hazırlanmaya başladım ve son gün yerleştirdim. Yok. Ölüyorum yorgunluktan. Bunu yapmayın. Bu benden size nacizane en önemli tavsiye. Kitap mitap götürürüm diyordum okumak için. <laughs> Bir yerim bile yok. Hani elimde falan taşırım belki. Böyle şu anlık. Yani. <laughs> Artık lehçe masallar mı okurum falan bilmiyorum. Şimdilik diyeceklerim bu kadar ama videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olabilirseniz beni desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Acaba nereden sesleneceğim size? Hoşçakalın.